Şimdi göreceğiniz claim arası 4 claim depo claim. Ben bunu Jaws açtığımızda 5 dakikası olduğu için gitmiyorum. En son 81'lere falan filan gittikten sonra rahatlamak için ve claim kalmadığı için eğlencesine 1K yol koşuyorum. Claim dolu çıkıyor. 42 altın, 42 demir sandık var. Ben zaten claim'e gittiğimde üzerinden 1 saat geçmişti. O yüzden claimsiz. Direkt claim atıyorum ve video içerisinde claim'in atılmasının saati, claim'in patlama saati ve logları gözüküyor. Yani bazı asalak orospu çocukları yorumlarda alıyor boş beleş kurgu murgu diye, anasını sikerim onu.
And it goes out on the land, on the land. It's lifted up.
Kırılsın, odamda varsa aynalar kırılsın. Kıtlık ortasında kan çanaklarında sallanan bir parça ekle gel ve başla kalkalım beraber. Bende kalmayan tek satır hüner. Kimlerin bileklerinde şimdi kan çeker. Bana haberler gönder, isterim ki olsun. İlk el bir yolla lütfen. Çünkü telefonun sesinden artı ailesinden pek bir fayda göremedim desem yerinde. Abese iştigal ederse dahi dinlemeyeceğim. Oksijen tüpüyle ciğere güç verip bir gün elbet oraya geleceğim. Eskiden çekilmiş iki adet kasetle posta kutuna benden hediyeler. Pazar sabahlarında dinle dinle dellen. O zaman evde kalmaz ayna cam. Dumanlarımla kanepenizde fink atarken sade bir şey güleceğim. O da kendi halim olacak. Desem de yetmez. Çünkü sempatik bir kimse olmak adına fazla kasmadım. Dilimden eksik olmayan küfür. Sana edilmiş her küfür. Cennetimden çıkma bir günah ki bunu da bari sen düşün. Üşenmeden bu şeytanımla son defa vedalaşıp pek büyük günahlar işlemiştim anca yandım. Orada fazla kalmak istemez ve eski bir duvarda yazana kanmak istemezdim. Olmadı, bende nedeni belli olmayan bir öfke buldum. Onunla koştum, onunla durdum, elde var sıfır. Bu sende bir pazar sıkıntısıysa bende ömre törpü. Göremesen de kanepenizde kendi canımı sıkıyorum. Belki benim için bu şarkı son çözüm. İnanmadın tabii ki haklısın. Sen de malını biliyorsun. Can sıkan bir tortudan çıkmamıştı tek çözüm.
Oh my lover, oh my lover, never was there another. Where has my lover man gone? There is a dream you've had before and forgot many times, so many times.